Arkadaşlar şöyle bir tane temel table. Arkamda slime hissediyorum. Hem de ağzımın içinde. Ha, küçük. Minik. Minik slime. Bu hasar verebiliyor değil mi? Ufaktan hasar veriyor bu. Helalsin abi. Adamsın, birazdan seni de keseceğiz.
Two hours later.
Big slime gelmesin de büyük slime gelirse abi. İşimiz iş. Arkadan vurdu mu düşeriz gene G G oluruz yani. Ki geliyor mu? Geliyor. Dört tane demirimi şu şekilde hemen aldım. Kıl payı kurtulduk bu arada buradan. Şöyle yukarı katta da yatak vardı burada. Evet, sandık da var. Bu evi sevdim. Evet, bu evi cidden sevdim. Oyunu hızlı bitirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Oo. Şöyle. Bunlar geliyor. Hazır gelmişiz, bu golemi de alalım değil mi? Ee, sınırsız su kaynağı yapacağım. Şöyle. Tamam. Oha. Köyün bir tane su kaynağı varmış. Onu da az kalsın boşa harcıyorduk abi. Tamam. Ee, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Önce bir köşeye blok koyacağım ama kazdığım bal kabaklarını mecburen kullanmak zorundayım. Tahta koyunca köşelere yanıyor. Köşelere tahta koyamıyoruz. Mecburen. Tamam. Şimdi bir tane daha su. Bir tane daha lav. Köşeye bir tane daha su. Bir tane daha lav. Diğerlerini de al şöyle. Doğanı keseceğiz. Doğanı keseceğiz. Aa, aa, tamam, sakin. Evet, hasar almamam gerekiyor. Bu arada kaçmayın lan. Evet, umarım biz kaçmak zorunda kalmayız. Buradan kaçmasınlar. Doğanı kesmem gerekiyor. Ya yememem gerekiyordu ya.
Yeni bir kalkan yapmam gerekiyor. Yeni bir kalkan yapmam gerekiyor aynı zamanda. Kalkan içinden geçtiler abi. Üçer üçer doğuyorlar. Burayı sevdim ama güzel. Büyük ihtimalle o yüzden. Büyük kale olunca bunlar üçer üçer doğuyor ama az önce bir tane doğdu. Nazar değil. Seninle bir derdim yok benim. Seninle bir derdim yok. Senin için gelmedim. Sakin. Oha. Tamam. İçine bakayım da şöyle. Ha gel. Sen niye biyomunun o kadar dışındasın? Enderman, alo. Ne yapıyorsunuz lan? Şunu davet edelim. Dur dur dur. Korkuttun beni ya. Korkuttun harbiden. Gelir mi? Bir double gelir mi? Geldi. Dın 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 da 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 da. Bam. Evet. İki tane artmış, çok fazla yaptık. İki tane onun yerine Ender Pearl olsaydı kullanırdık. Evet ama yapacak bir şey yok. Ya kapalı alanda olmayalım. Kapalı alanda doğmaktan nefret ediyorum abi. Kapalı alanda. Neden kapalı alandayız? Şimdi evet. Ee, farklı bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Kuleleri her zaman şey patlatıyordum. Suyla tırmanıp patlatıyordum biliyorsunuz. Ama bu kez öyle yapmayacağım. Bu kez ne yapacağım? Dur dur, tekne oturman gerekiyor tekne. E şöyle bir Ender Pearl kasayım burada.
Tamam. Neyse, bu çok daha uzun sürüyor bu arada. Bir sürü Ender Pearl toplamak. Enderman'lerin hepsinin içinden çıkmıyor değil mi? Ben unuttum bunu ya. Tamam. Şey yapacağım. Profesyonel hale getirdiğimde deneyeceğim. Sıra şu kulede. Geldi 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 geldi. Tabi yatak koyamadık, o ayrı ama.
A few moments later.
Abi benim salın artık. Ha?